Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle enginar dolması yapacağım. Şu anda içini hazırlamaktayım. Her enginar için 3 yemek kaşığı pirinç koyuyorum. 3 tane dolduracağım ben. Sizler az isterseniz pirincini daha az koyabilirsiniz ama ben 3 tane koyacağım. 3 kaşık, her enginara 3 kaşık pirinç koydum. Bir ölçek, yani sizler bir tatlı kaşığı böyle tuzunu ilave edin. Ben yeşilliklerini soğan, kuru soğan, bir tane kuru soğan, 3 diş sarımsak, onları çekeceğim. Böyle nane, taze soğan ve de maydanoz ve de dereotu. Bir de yazdan yaptığım domates rendesi bir şişe ve zeytinyağı, karabiber kullanacağım. Şimdi bu şekilde hazırlayacağım. Şimdi dereotunu doğruyorum. Küçük küçük, ince ince. Evet, bu şekilde. Daha sonra da enginarları ayıklayacağım. Evet. Şimdi maydanozumuzu doğrayalım ince ince. Saplarını falan iyice ayıklamadım ben. Daha şey olsun diye, vitaminli olsun diye. İnce saplarını tabii ki, iyice kalın saplarını falan değil de. Normal bir şekilde bol yeşillikli olmasını istediğim için enginar dolmasında çok güzel oluyor bol yeşillikli. Evet, ince ince doğrayalım. Şimdi nanemi doğrayacağım. Birer tutam birer tutam malzemeye göre ben 3 tane enginar dolduracağım için malzemeye göre bu şekilde yapıyorum. Siz ona göre çok dolduracaksanız artırabilirsiniz. Evet. Bir tane taze soğanım kaldı. Evet arkadaşlar, taze soğanımı da doğradım bu şekilde.
Altına böyle bir beyaz kağıt açmıştım. O yüzden alıyorum. Soğan döküldü. Bir tane kuru soğanla 4 diş sarımsak vardı. Onu da ilave ediyorum. Niye bu kadar çok diyecek olursanız hepsi sınar pişince. Bu şekilde. Evet. Domates. Bir şişe de domates. Evet. Zeytinyağımız. Kaç kaşık koyacağıma bakayım. 1 kaşık, 2, 3, 4, 5 kaşık koyacağım. Ben devamlı ölçüsüz yaptığım için size ölçülü yapmak istedim. Evet, bir de karabiberini koyayım. Evet, bir tatlı kaşığı da karabiber. Tamam, içimiz hazır. Bol yeşillikli, domatesli. Evet, bu şekilde. Biraz ekşi olsun istiyorum. Şimdi birazdan bir de yarım limon sıkacağım içerisine. Evet, bu şekilde içimiz. Evet arkadaşlar, şimdi de enginarımızı ayıkladıktan sonra böyle 1,5 kaşık kadar un koyuyoruz suyuna. Bu az olduğu için bu kadar koydum. Bunu bıraktım 1,5 kaşıktan. Ve de yarım limon sıkacağım suya. Kararmaması için bunlar. Ve de daha sonra suyunu tencereye ilave edeceğim. Unlu su. Biraz yemeğin suyu koyu oluyor. Daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde. Şu anda enginarları ayıklayacağım. Böyle kökünden bu şekilde sapını çıkarıp Biraz da bu uçtan farklı yerlerini kesip uç yapraklarını böyle vuraraktan orta göbeği açıyoruz. Fazla örselemeden, yıpratmadan böyle ortaya açıp kaşıkla ayıklayacağım ve de bu sapı da içine doğrayıp koyacağım. Bunda da vitamin var diye. Böyle bu şekilde hepsini ayıklayacağım. Böyle çok az bir şey oluyor sapından çıkan şey ama vitamin. Hiç yoktan iyidir. Güzellik. Bu suda yıkayıp o suya atacağım. Kaşığımı almamışım yanıma. Size şimdi ayıklanış şeklini göstereceğim. Evet, ortadaki böyle tüyleri var, sakalları var. Onları çıkarıyoruz bir kenara. Evet, böyle temizlenecek. Orta göbeği de. Aslında ben aslen Konyalıyım. Ama Ege'de oturuyorum 21 yıldır. Buranın yemeklerine alıştım. Çok da severek tüketiyoruz enginar. Çok vitaminli ve de sağlığa çok yararlı olduğu için. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Hele şu zamanda, koronalı zamanda. Tamamen böyle temizlemek gerekiyor. Bu ince yapraklar da bir işe yaramıyor çünkü. İçindeki o tüyleri almak gerekiyor. Evet, ben tamamen aldım bakın. Evet.
Böyle biraz da dış yapraklarından alacağım. Bu şekilde. Biraz daha şurasını temizleyip yıkayıp daha sonra unlu ve limonlu suya koyacağım. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Dolduracağız daha sonra. Evet, ikisini doldurdum arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Bu şekilde. Evet. Ortasına önce dolduruyoruz. Daha sonra her bir yaprak arasına dolduracağım. Böyle bu şekilde. Evet, böyle her sıraya dolduracağız. Her sıraya dolduracağız. Bu şekilde bitiyor. Böyle ara ara açıp yaprakların arasını dolduracağız. Nefis mi nefis, çok güzel, leziz bir tadı var yani. Enginar dolmasının farklı. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yemediyseniz yani bir kere olsunuz senelik pişirmenizi tavsiye ederim yani. Karaciğere çok faydası olan bir bitki enginar. Buna biraz fazla koymuşum ben. Bundan biraz alayım. Evet, buralarını doldurayım. Evet arkadaşlar, biraz fazla doldurmuşum ilkine.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi düdüklü tencereye koyacağım. 10 dakikada indireceğim. Sizin düdüklünüze göre hani değişebilir süre. Pişirme süresi. Buhar çıkandan sonra 10 dakika durduracağım. Suyunu, yağını koyup 10 dakika durduracağım. Siz kendi düdüklünüze göre ayarlayın saatini. Benim düdüklü de çok çabuk pişiyor çünkü. Sormak isterseniz yorumlara ekleyebilirsiniz. Dersiniz ki hani düdüklünün markasını öğrenebilir miyim? Orada söylerim. Şimdi reklam gibi olur diye söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle düdüklüye üçünü de yerleştirdim. Şimdi kalan malzemedeki o içi de dökeceğim buraya. Evet. Hiçbir şeyi boşa gittirmememiz lazım. Biraz zeytinyağı dökeceğim. Bakın arkadaşlar. Üzerine gezdireceğim. İçinde de var zaten. 3 kaşık kadar gezdirseniz yeterli bu 3 taneye. Evet. Bu unlu sudan üzerine böyle biraz daha karıştırıp unlar yüzeye çıksın diye saplarını da koyacağım. Evet, biraz bu suyundan ilave edeceğim. Tamam, yeterlidir. Böyle bu şekilde arkadaşlar suyunu da ilave ettim. Pişmeye ocağa koyacağım. Teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Çok çok teşekkürler. İyi günler. Evet arkadaşlar, enginarlarımız pişti. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yorumlarda buluşmak dileğiyle.